Ve maç sonundayız. Red Night takımından Ahmet yanımızda. Ahmet, güzel maç oldu. Güzel goller attı.
Maç güzeldi.
Neler düşünüyorsun?
Takım olarak iyi değildik ama olsun, ama biz, benim konuşacaklarım maç hakkında değil. Ee, ben Bektaş'a buradan özür dilemek istiyorum. Geçen PES oynadık. Ee, sekiz maçta yedi galibiyet, bir beraberlik, çok üzüldü. Ben kendi, beni affetmesini istiyorum buradan. Hani özür diliyorum, ben onun onurunu kırdım. Hani beni affetmiyor da. <laughs>
Yani o zaman bugün Bektaş'ın oynamama nedeni moral bozukluğu olabilir mi?
Tabii tabii ke- kesinlikle ondan oynamadı. Ben ondan çok özür diliyorum. Onun ben, ben, affetsin beni ya.
<laughs> Bu, bu video herhalde Bektaş'ı tekrardan sempatidir.
Onun, ee, yani çok maç başı ortalama dört gol yedi. yirmi dokuz otuz gol yedi. Yani özür diliyorum ondan.
Zaten zaten belliydi, bugün biraz morali de bozuktu.
Evet. Yani aslında sakat falan değil yani. Ay, buradan da bir de Fikret'e, ben maçın yıldızı onu seçiyorum on, rakip takımdan. Kendisine iyi baksın. <laughs> Sakatlandım dedi, oynamadı ama.
<laughs> Mesaj, mesajlar yerine gidecektir.
<laughs> Bak gitsin artık yani, kendilerine bir çeki düzen versinler.
İleriki maçlarda başarılar.
Sağ olasın hocam.